Takım çok iyi. Almanları da ezip geçeceğimize inanıyorum. Özellikle Alperen, Cedi Osman kariyer maçlarını oynadılar. Almanları da ezip geçeceğimize yürekten inanıyorum.
Başka takımının yenmesi, galip gelmesi büyük bir olay. Bizim dualarımız hep onlarla beraber. Yunanistan gibi dişli bir takımı yenmiş olmamız lazım ve alkışlanacak bir olay. Yarınki Almanya maçının da galibi olmalarını istiyorum. Dileğimiz, temennimiz, dualarımız onlarla beraber.
Böyle bir başarı bizim için gerçekten çok iyi oldu ülkemiz açısından, milli takım açısından. Ayrıca zaten Yunanistan'ı yenmek ayrı bir gurur verici bir şey bizim için. Yarınki Almanya maçı hakkında da favori ülkeyiz. Alperen şu an benim gözümde çok iyi bir noktada. Tabii tüm takım öyle, herkes değerli. Tabii ayrıyeten Alperen'e parantez içinde belirtmek istiyorum. Hırsı, azmi gözünden okunuyor ve hani sonuçta bu hırs, azim takımı başarıya taşıyacaktır.
Ergin Ataman çok büyük hoca zaten. Onun hakkında kesinlikle hiçbir şüphe yok. Takımın da kimyası ayrı bir oturmuş gibi gözüküyor. Yani çok iyi anlaşıyorlar birbirleriyle. Yani böyle oynarlarsa kazanamayacakları maç yok.
Ülkemizi böyle bu şekilde temsil ettiğimiz için çok onurlu ve gururluyum. Hem milli maçlarımız olsun, sanatımız olsun, ülkemizi bu konuda önde çıkarmak çok mutlu ediyor beni ve gurur duyuyorum.
Yani milli takım için çok büyük bir zafer olacağını düşünüyorum. Yani bayağı bir formda gidiyoruz. 8'e 8 yaptık. Yani finali de alacağımızı düşünüyorum şahsen. Yani Cedi'nin performansı, Alper'in performansı gayet iyi. Yani benim ve bütün millet sanırım tek isteği şampiyonluk. MVP büyük ihtimalle şampiyona göre belirlenecek ama bizim gönlümüz şampiyon Alperen. Yani o yüzden Alperen'in olacağını düşünüyorum.